Çok kötü bir gün yine. Hiç kimse bize sahip gelmeyecek.
Hı, pis. Günaydın Selin.
Günaydın.
Bugün yine çok kötü bir gün. Kimse bize sahip gelmiyor.
Sen neden çok gülümsüyorsun?
Ya nereden bileyim? Yine de kendimi üzmek istemiyorum. Ya hadi gel kahvaltıya inelim. Zaten yatimhanede kalıyoruz. Arkadaş
Çocuklar, gel buraya. Gel gel.
bize kötü davranıyor hem burada bakıcılar. E, tamam geldim.
Hemen çamaşırları topla.
Çamaşırları toplayacakmışız Selin. Ben temizlik yapayım, sen de çamaşırları topla. Ama bir şey söyleyeceğim. E, üvey bakıcı. E, biz e, şey ya küçücük çocuğuz, beş yaşındayız. Hem biz beş yaşındayız. Biz beş yaşındayız. Neden böyle yapıyorsun? Selin'le ben üzülüyoruz.
Evet, biz üzülüyoruz ya. Ya gidin. Yoksa size sokağa atarım.
Tamam tamam. Selin hadi gel. E, sen çamaşırları yıka, ben de temizlik yapayım. Hemen şuradan toplayalım. Kütüphaneyi de süpüreyim mi?
Aa, ben çok yoruldum.
Ben de çok yoruldum. Her gün böyle olmaktan sıkıldım. Ama en azından bize bir parça ekmek ve peynir veriyorlar.
Ama onlar çok soğuk.
Olsun. Annemiz babamız bile yoktu. Bu üstler bile onlar verdiler. Bir şey olmaz. Yine de kendimizi iyi değerlendirmemiz gerek. Yoksa hiç kendimize bakamayacağız. En azından bu anın tadını çıkaralım. Yani kötü davransa da e, biraz az.
Evet arkadaşlar. Onlar çok kötü. Bence biz buradan kaçmalıyız.
Nasıl kaçacağız? Hayır hayır kaçamayız. Kaçmayacağız. Neden biliyor musun? Çünkü bize yemek veriyorlar. Saçımızı yapıyorlar. Temizlik yaptırsalar bile yine de bizi seviyorlar. Buradan kaçamam ben. Baksana oyun bile oynayabiliyoruz. Bir üvey kardeş var gerçi ama resmen Rapunzel'iz biz ya. Pamuk Prenses ya da. Anlamıyorum. Şuradan tuvaleti yıkayayım. Hı. Yap yap yapayım şuradan. Süpüreyim. Dız. Ay şurada çantamdan bir şeyler olacaktı. Tamam geliyoruz.
Dediğim şeyleri yaptınız mı?
Evet yaptık dediğin şeyleri.
Ee, şimdi çocuklar yemek yiyeceksiniz. Sadece elma yiyeceksiniz.
Elma mı yiyeceğiz? Ama biz doymayız ki.
Doyarsınız.
Tamam. E, teşekkür edeyim. En azından
Ee, ver, ver yerine e, elmanı.
hemen şuradan alayım. Teşekkür edeyim bakıcı abla. Nyam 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 nyam.
Bana bakıcı abla demeyeceksin. Bana Pelin abla diyeceksin.
Tamam. Nyam nyam. Ah, teşekkür ederim. Hadi biz uyuyalım.
Run, run, run.
Çıkın.
Merhaba, benim ismim Sıla. İşte ben buradan iki tane çocuk almak istiyorum.
Sıla abla ben sizin çocuğunuz olabilir miyim? Selin'le ben kardeşiz. Evet Selin'le ben kardeşiz. Lütfen, lütfen biz, e, siz bizim annemiz olun lütfen.
Çocuklar. Gitmeyin, çamaşır makinesi.
Hmm, tamam. Hoşça kalın Sıla abla. Of of Selin gel. Selin bize çok kötü davranıyor bu. Tam iyi bir şansımız olmuşken kadını götürdü ya. Şuradan hemen maymuşumu koyayım çamaşır makinesine. Heh, kapattım. Şuradan açayım şu makineyi. Maymuşumu koyayım. Hadi gel gidelim. Yaptık. Yaptık Pelin abi ya.
Aha, uyku vakti.
Tamam. Hadi gel biz uyuyalım Selin. Ağlama. Neyse ben uyuyayım. Hapis. Hapis.
Burada bir şey yok. Ben buradan kaçacağım. Çocuklar artık yatma vakti. Herkes ışıklarını kapatsın. Pelin sen cezalı o yüzden ışıkları sen kapatıyorsun. Pelin, Pelin, ben gel buradan kaçalım.
Selin hadi. Hayır olmaz, buradan kaçamayız.
Kaçabiliriz. Sadece birkaç şey yapmamız gerekiyor.
O zaman ben şimdi siyah giyiniyorum.
Tamam, ben de giyiniyorum. Artık sevinmeliyim.
Tamam, simsiyah. Şu.
Saçımı ben siyaha boyuyorum.
Tamam, ben bir maske falan da takıyorum. Maske taktım. Şuradan artık hırslanmam gerek. Mutluyum. Saçımı da ben boyuyorum şuradan. Nasıl?
Yaptın mı sen kendine?
Bekle, yapıyorum.
Kendini de değiştir.
Yapamam. Hadi gel gidelim, kaçayım buradan. Ama anahtarı bulmamız gerek. Gel. A- anahtarı bacaya, anahtarı nereye koyduğunu biliyorum. Geceleyin bakıyordum ben. He, şuradaymış.
Benim aklıma, benim yanıma gel beni. Ben seni yapacağım.
Tamam, sen beni götür. Bekle, ben şuraya bineyim. Ben senin şurana bineyim.
Hadi.
Ben kaçacağım. Sonra seni kucağıma alacağım.
Ben yanına geliyorum. Geldim.
Tamam, hadi gel. Kaçacağız. Çocuklar durun. Aa, geliyor geliyor, kaç.
Kaç kaç kaç.
Ay, kaç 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 kaç. Bisiklet mi? Hemen alıyorum. Ting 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 ting. Çabuk çabuk koş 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 koş. Atlattık.
Çok atlattık.
Evet, çok fena atlattık. Bir saniye bir saniye geliyor galiba. Aa!